Emre, Emre'den Mahmut. Kaçmak isteyen isim Soner. Soner tekte dokunmak istedi. Emre'nin arkasında kaldı İbrahim. İbrahim'den Emrah. İlhan tekte oynadı. Uzaktan bir şut. Kaleci ayaklarıyla çeliyor. Emre. Mahmut. Mahmut şutunu attı. Kaleci. Kornere doğru çelmek istedi ama Batuhan topu oyunda tuttu. Kadir'e bıraktı. Kadir, Batuhan. Batuhan pasını vermek istedi. Çağrı ayak koydu. Emre ters tarafa Mahmut. Mahmut Doğan mücadelesi. Mahmut topu saklamaya çalışıyor. İlhan da oraya geldi. İlhan topu kazandı. Emre'den de kurtarmaya çalışıyor. İlhan üç oyuncunun arasında. Hakem devam dedi. Soner. Soner uzaktan bir şut. Direği sıyıran top out'a çıkıyor. Rhino kalecisi oyunu kurmaya çalışıyor. Çağrı. Çağrı'dan en gerideki defans oyuncusuna Berk top çeviriyor. Rhino takımı Çağrı tekrardan en geriye. Mahmut uzaktan bir şut out. Önü sağlıyor Batuhan. Batuhan'dan İbrahim. Kadir. Mahmut devam etti. Şutunu attı. Orada itirazlar vardı. Oyun durmadı Emrah. Mahmut bir kez daha şansını uzaklardan denedi. Gene kaleci geçit. Çağrı.
Berk uzun bir top gönderdi Emre'nin olduğu noktaya. Emre kaleye doğru göndermek istedi. İsabet. Köşe vuruşu kullanacak. Rhino takımı paslaşarak kullandılar. Soner çaprazdan kaleye paralel bir şut. Emrah bir kez daha içeri yönelmeden topu uzaklaştırmak istedi. Batuhan. Batuhan bir anda önünde buldu topu. Batuhan kaleciyle karşı karşıya. Topu ağlarda bir sıfır. Batuhan rakip yaralanda götürdü topu. Sürdü sürdü köşeye bırakıyor bir sıfır. Topun dibine doğru girdi. Batuhan karşıladı. İlhan kontra atak şansı Moss takım için. İlhan uzaktan şansını denedi. Kaleci zorlukla çeliyor topu. İlker uzaklaştırdığı noktada Emre var. Soner. Soner iki oyuncu arasındaydı. Soner topu orada iyi sakladı. Soner şutunu attı. Batuhan, Doğan. Doğan'dan orta alana İbrahim. Mahmut geriye doğru döndü. İlker uzun bir top oynamak istedi. Fileye çarpan top tekrardan Mahmut'a geldi. Mahmut'tan Soner. Soner, Emre. Mahmut'a indirdi Mahmut. Mahmut şutunu attı kaleci. Dönen topu Batuhan uzaklaştırmak istedi. Rhino'lu oyunculara Çağrı. Deniz. Deniz'den Mahmut, Mahmut'tan Çağrı. Çağrı istediği gibi vuramadı. Soner oyunda tuttu. Emre. Bom. Kadir. Batuhan. Batuhan'dan Doğan. Doğan'dan orta alana Emrah. Emrah. İlhan. İlhan'dan İbrahim. İbrahim'den Kadir. Kadir'den Batuhan. Batuhan'dan Doğan. Top çeviriyor Moss takımı. Çok güzel bir top. Emrah şutunu attı. İlker kornere çıkartıyor top. Düdük geldi ikinci yarıya. Rhino takımı başlıyor. Centilmence topu rakiplerine bıraktılar. <coughs> İki takıma da ikinci yarıda başarılar diliyoruz. Centilmence bol gollü bir maç olması dileğiyle. Kadir. Doğan, Batuhan.
Batuhan'dan bir pas. Kadir. Kadir kalecisine doğru döndü. Batuhan. Araya oynama düşüncesi, defans müdahale etti topa. Top Emre'de mi? Batuhan'da mı? Emre dokundu, Soner'e kazandırdı. Soner gidebilecek mi? Soner yerde kaldı. Berk çıkarttı Soner. Soner'in şutu, kaleci Kadir. Bir an ayağından açtı, top tekrardan Soner'in önünde. Soner şutu. Batuhan kullanacak. Emrah.
Basın abi, basın abi.
Mahmut geriye Berk. Berk'ten Mahmut. Mahmut İçeriye doğru ortalığı, bir şut, çizgide kaleci. Atak devam edecek mi? İlhan ters tarafa gönderdi Emrah. Emrah'tan İlhan, İlhan'dan İbrahim. Berk güzel bir bacak arası, top Mahmut'ta, Mahmut. Emre, Emre orada kurtardı. Bir an gerginlik çıktı. Gerginlik çıktı. O kendi telefonundan bağlanıp canlı yayında.
Maç kulaklığı bozuk bunun, mikrofonu bozuk. Şimdi Rhino orada topa mücadele. İleriye doğru pası gönderiyor. Derken Spor kesiyor topu. Şimdi Berkay dokundu tekrar kaleci.
Orta çıkan top tekrar defanstan devam ediyor.
Öyle.
İleriye doğru tekrar bir çalım. Güzel bir çalım daha derken Soner aldı topu. Tekrar arada mücadele derken Mospor bir şut. Defansın ayağıyla top tekrar dışarı çıkıyor. Soner. Tekrar Berkay. Orada bir top mücadele. Abi sana spikerlik yap. Tekrar Soner.
İsimlerinde
Turuncular Rhino, beyazlar Mospor diyeceksin. Mospor tekrar defansın ceza sahasında.
Rhino'ların güzel zaten.
Mahmut aldı topu. Mahmut şimdi ileri doğru. Mahmut Soner'e baktı. Soner'e pası veriyor.
Soner.
Soner tekrar ileri doğru Mahmut'u görmek istedi. Defans izin vermiyor burada. Top hala Rhino'da. Tekrar Soner'e doğru bir pas. Soner çekti topu. Uzaktan bir şut. Kornere çıkıyor top. Rhino kullanacak. Skor hala bir bir. İleriye doğru tekrar hızlı bir korner. Kay tekrar vuruyor. Üç kişiden karavana top. Tekrar Mahmut dokundu. Bir korner daha. Soner kornerin başındaki isim. Tabii. Tekrar korneri kullandı. Berkay orada vurmak istedi. Aradan sıyrılıyor hemen Mospor. Oradan Mahmut prese geldi. ikiye bir mücadele. Üçüncü kişiyi geçiyor. Yoksa gol mü geliyor? Tekrar Mahmut preste. Mahmut izin vermedi gole. Şimdi Soner'e hızlı açılıyor. Soner. Kaleyle karşı karşıya çekti şutu. Kaleciden çok iyi bir kurtarış. Tekrar Mospor'da top ileriye doğru. Şimdi tekrar Rhino'nun ceza sahasına girmeye başardılar. Defans izin vermiyor Mahmut. Topa doğru koştu ancak. Tekrar Batu. Soner'i geçmeye çalıştı. Tekrar yerden bir pas. Derken kaleci karşı bir şut. Golle burada geliyor Mospor, durumu iki sıfır iki bir yapıyor. Oyun tekrar devam ediyor. Uzaktan bir şut. Out'a çıkıyor top. Son on dakikası neredeyse diyebiliriz. Tekrar ileri doğru bir top. Güzel top kontrolü oradan Soner prese geliyor. Uzaktan baktı, çekiyor şutu. Kaleci izin vermiyor. Tekrar yerden bir top daha Soner. Soner aradan sıyrılıyor. Soner.
Tekrar İbrahim dokundu topa. Rhino'nun kalesine doğru. Yerden bir top Soner. Uzaktan bir şut, defanstan geçmiyor top. İleriye doğru bir pas. Orada mücadele vakti derken kornere çıkıyor top. Pardon, avuta çıkıyor. Evet. Rhino yerden bir pas. Orada ayağını koydu. Topu almayı başardı. Batu çekti. Tekrar yerden bir pas. Kaleyle karşı çekiyor şutu durumu. üç bir yapıyor burada Bozspor. Soner alıyor topu. Hızlı açılıyor Soner. ikiye bir mücadele diyebiliriz neredeyse. Tekrar arkadan dokunuyorlar. Tekrar Soner'de top. Soner çekiyor aradan derken korner. Mahmut topun başına, Mahmut çekiyor şutu. İbrahim izin vermiyor. Tekrardan sıyrıldılar. Şut şansı daha var mı Spor'un? Uzaktan bir şut. Kaleciyi kurtarıyor burada. İbrahim de şimdi top. İbrahim çekti aradan. Tekrar avuta çıkıyor top. Yerden bir top. Tekrar aradan Soner'e. İkili oynadılar orada. Tekrar Soner'e. Soner vuruyor. Çerçevenin hemen biraz üstünde kaldı top. Aradan geçti. Soner'de şimdi top tekrar. Soner dokunuyor yerden. Mahmut'u görmek istedi. Mahmut aradan çekiyor topu. Berkay tekrar çekti. Şut şansları var. Vuruyor topa. Korner. Korneri kullanacaklar şimdi. Kullandılar bile. Son hata diyebiliriz maçın. Oradan defans alıyor topu. Hızlıca orta sahadan açtılar. üçe iki durma derken defanstan güzel bir ayak. Yerden bir top. İbrahim yaşamadı orada. Tekrar ileriye doğru bir top. Şu uzaktan deneme.
Korneri kullanıyorlar hemen. Tekrar top Mosspor'la çekti geriye doğru, uzaktan şutunu çekiyor kaleciden. Güzel bir kurtarış. Berkay dokundu hemen yerden Soner. Oradan Mahmut açıldı ileriye doğru. Soner. Çalımını atıyor, geçiyor. Tekrar karşı tarafa Berkay'a. Tekrar Soner. Mahmut'a doğru. Aradan deneme. Orada kaleciye çarpan top. Uzaktan şut şansları var. Vuruyor. Çok güzel bir gol. Durumu üç iki yapıyor Rhino takımı burada. Skor üç iki. Durum eşitlemek istiyor Rhino. Tekrar Soner. Aradan sıyrılıyor. Dokunuyor kaleciden. Çıkmadı. Berkay. Geriye bıraktı. Soner vuruyor. Orada izin vermiyorlar kaleye. Mahmut da atmak istiyor topu. O tekrar başlıyor. ikiye bir durumda orada. Berkay. Emre. Pardon Berkay demişim. Emre. Soner burada aradan geçmek istiyor. Soner. Hızlıca devam ediyor. Emre'ye doğru bir top. Merak et. Emre geriye doğru oynamak istedi. Tekrar aradan bir top. Yerden tekrar Soner. Soner uzaktan bir şut. Korneri kullanacak şimdi Rhino. Tekrar ileri doğru hızlıca açılıyor burada Mosspor. Şut şanslar çekiyor uzaktan. Out'a çıkıyor top. Rhino durum eşitlemek istiyor hala Mahmut. Mahmut. Aradan bir top kaybı. Çok güzel bir topa müdahale. Soner. Soner aradan geçmek istedi. Korneri kullanacak şimdi Soner, hemen kullandı. Emre uzaktan vuruyor.